Merhaba arkadaşlar. Bugün domuz ablamız oynuyoruz. Şu güzellikle. Maşallah. Avantajlarımızda yıkım var. Yıkıma ek olarak Efsun ölümsüzü koydum. Mangal pikniğimiz var. Bir de domuzun kendi eklentisini kullanıyorum. Yani perkini. Bayağı işe yarıyor yıkımla. Ben bayağı faydasını gördüm. Tavsiye ederim size de. Eklentiler çok güzel. Ters sayı kapanını ölüm sayıcını orta seviyede azaltıyor. Buna ek olarak kurbanların işaretlenen jigsaw kutularını görme yeteneklerini kapanlar etkinleşene kadar da engelliyor. Bu ikisi çok güzel kombin oluyor arkadaşlar. Bunları da size tavsiye ederim. Domuzla oynuyorsanız eğer. Bir de adakları kaybetmemek için siyah koruyucuyu koydum arkadaşlar. Güzel bir av olmasını diliyorum. İnşallah öyle olur. Hadi avlanmaya. Evet. Benim pek sevmediğim bir harita geldi ama bakalım neler olacak. Güzel yukarı çıkmış. Hemen biz de arkasından çıkalım. Evet, çalışmalar başlamış. Güzel. Maskemizi takalım. Evet. Gel bakalım sen buraya. Evet, hayır hayır. Yalnız totemimiz de yukarıda bir yerde herhalde. Yanlış görmediysem. Biraz sıkıntılı galiba orada. Oh my god. Güzel. Gel bakalım. Bir tanışalım seninle. Öyle olmaz. Onu biraz rahatsız ettikten sonra şöyle bir bakayım. Uzak mekandır diye gelmişlerdir diye düşündüm ama. Burada da bir çalışma var. Maşallah. Çok çalışan bu arkadaşlar.
Evet. Oo, oo, oo. Gel bakalım sen buraya. Yaralı kurt. Yok artık. Çok güzel. Çok güzel. Ama o kadar iyi değil. Biri kutuları bulmuş bile deneme yapıyor. Oo, oradaki şey de bitmiş. Arkadaşlar çok hızlı. Bak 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 ya, terbiyesizlik 10 numara. Jen'in yanına asayım bari de kontrolü kolay olsun. Allah çok hızlılar. Şimdi orayı yapıyorlar. Adamlar sadece can yapıyor maşallah. Çok güzel, çok güzel. Gel bakalım, seni hiç ellememiştik. Seni de bir elleyelim gel. Neyse. Gel gel. Sana geleceğim gel. Gel. Şimdi jeneratör yapılır. Ben maskeyi takayım sana. Ne? Gel bakalım. Çok süper. Düşündüğüm gibi. Üçü de orada maşallah.
Gel bakalım sen buraya gel. Utanma gel. Nereye kaçtı? Aa! Terbiyesizlik. Nasıl yaptı onu ya? Allah Allah. Ping mi vardı acaba? Yanımda biri var. O ağlıyor, sıklıyor, o ayrı ağlıyor, sıklıyor. Neredesin lan? Bak bak bak, terbiyesize bak. Yapma, dur şimdi baga girme. Gel bakalım. Oo, öteki cana başladılar. Çok hızlılar maşallah maşallah. Gel bakalım. Biri yukarıda. Şey arıyor, anahtar arıyor. Evet. Biz şu arkadaşla ilgilenelim. Allah Allah. Aynen. Geldiğimi gördü o da. Bizim de boy ufak maşallah. Şöyle bir gidelim bakalım. Kurtarmaya gelecekler elbet. Kurtarmaya da gelmediler bunlar. Birinin başı dertte de. Evet, sanırım orada totem var. Çok güzel gösteriyor. Allah, birinin kafa koptu. Gel bakalım, seninle hiç tanışmadık galiba biz ha? Oo yo, ilk astın mı sen benim? Yo. İlk kafasına şey geçirdim diye. Tamam, çok güzel. Sonra ne yapacaksın?
Gel bakalım. Öyle olmaz, öyle olmaz. Gel bakalım, gel. Seni daha bir kere sevebildik. Sonra? Ne oldu lan? Gel gel. Öyle olmaz bu işler. Benden ping var, senden ping var ama. Gel bakalım. Nerede kancalarımız? Burası güzel, kapalı yer. Tahminimce o da jeneratörü yapıyor şu an. Aynen. Gel bakayım ablacığım buraya sen. Gördüm arkadaşı. Evet, artık beraberiz. Baş başayız tatlım. Maalesef oradaki paleti düşürmüştü arkadaş. Gel gel, utanma ya, gel. Çok yanlış yaptım be ablacığım. Hala yanlış yapıyorum be ablacığım. Ve parti. Game over. Gel bakalım sen buraya. Totemlerimi de kıramadınız. Jeneratörleri de bitiremediniz. Ablacığım siz hiçbir şey yapamadınız ya. Çok basit geldiniz bana siz ya. Evet arkadaşlar, bir kişinin de kafayı kopardık. Gayet eğlenceli bir av oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma takip edip abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.